Sayın Cumhurbaşkanı ne demiş Hatay'da? Dinlediniz mi? Ne dedi?
Yerelle aynen öyle.
Yönetimle, yerel yönetimle e, hükümetin
Heh.
Kapı altında.
a, aynı.
Başkanım yirmi iki yıldır AK Parti'deyiz biz.
Heh.
Depremde en büyük darbeyi alan biziz. Hiçbir şey yapılmayan biziz.
Şu anda yerel yönetimde kimse
Tamam.
Hatay'da üç tane hastane yapıldı.
gelmiyor.
Biz çocuklarımızı götürecek hastanemiz yok Maraş'ta.
Şimdi Hatay'da
Maraş'ta yok.
Yerel yönetim
Çocuklarımızı
Sağlık
şunu da talep ediyordu.
götürecek
sistemi çöktü
Biz talepte
hastanemiz yok. Bu hastanenin bir
vekilim burada.
bulunacakmışız. Bizimle öyle görüşeceklermiş.
tanesi yok. Bu memlekete niye yapılmadı?
Buna gerek var mı bu kadar insanın?
AK Parti hegemonyasını bitireceğiz inşallah.
Şimdi Hatay'da demiş ki merkez hükümetle yerel hükümet beraber çalışmazsa
Hükümet.
Özür dilerim, yirmi iki yıllık arkadaşım.
olmuyor demiş. Bakın Hatay'da bir şey oldu mu demiş. E şimdi Kahramanmaraş'ta bir şey oldu mu?
Geçenize biri varsın.
Kaç yıldır Kahramanmaraş'ta belediye AK Parti'de?
Bildik bile değil.
Ha, Hatay'da C H P'li belediye, burada AK Partili belediye. E burada da yürümüyor. Demek ki işin yürümemesinin sebebi aslında iktidarda. Merkezden her şeye ben müdahale olacağım. Bana sormadan hiç kimse bir şey yapamaz. Her şey benim iznimle yürümeli anlayışı. Bu anlayışın gerisinde de çoğu zaman baktığımızda rant oluyor, rant. Diyorlar ki eğer önemli bir rant işi varsa ondan haberimiz olsun. Bizden habersiz bir şey hareket etmesin. Onun için yürümüyor memlekette işte. Onun için tıkanmış kalmış durumda yani.
Biz medyada Maraş'ı gördüğümüz zaman biz burada mı yaşıyoruz diyoruz.
Diyorsun.
Bizden elektrik parası alınmadığı söyleniyor şöyle. Ben yıkık dükkanıma bin iki yüz T L elektrik faturası ödedim.
Erol.